Ben YouTube kanalıma nasıl video atacağım?
Orasını ben bilemem. on beş gün iyileşmen lazım. Elinde kullanamıyorsun.
on beş gün YouTube kanalıma video atamıyorsam kardeşlerime veririm kanalımı. Onlar video atar. Mızlama.
Çok iyi, çok iyi.
Olur olur, yeriz yeriz. Salla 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 titret.
Salla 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 titret.
Ne kadar sallarsan salla da benim olacak sonunda.
Benim olacak en sonunda. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz şey çok önemli. Lan elimden nereye gitti bu kitap? İlayda! Ne yaptın sen?
Çok acıkmıştım çok.
Allah'ım arkadaşlar kitabı yedi ya. Abimin YouTube şifresini yedi. Maymun.
Gel en iyisi Kaan abişin kanalında güzel bir video çekelim abiş gel.
Tamam çekelim, ne çekeceğiz? Arabaları çıkar. Tamam. Ben sana gaza bastığımda gaza basacaksın. Arkadaşlar şimdi İlayda. Uçak göreceksiniz. İlayda bas gaza.
Basıyorum abi. Abi.
<laughs>
Yarış başlasın. Bas bas bas. Oley.
Oh, oh Allah, oh, oh. Aa, havuza girdi. Havuza soktum aracı.
Ya. Ya hamsi olur fare tuttu. Ya o ses Minecraft. Kayıt başla.
Seni görünce ellerim titrer. Seni görünce gözlerim üzülür. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler.
Sıra bende çık. <clears throat> Kameraya geç.
Tamam.
Kırmızı hamsi gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı İlayda geliyor.
Aa! Arkadaşlar Kaan Style kanalına hoş geldiniz. Ben Efe Berke.
Ben İlayda Style.
Artık abicimizin kanalı bizim Yuppi.
Kaan Style'ın kanalı sizlerde mi?
Evet.
Bizde de ne oldu?
İlayda kaç.
Kaç!
Koş abicim, koş koş koş.
Koş.
Hop. Hop. <laughs> Arkadaşlar hacker peşimize düştü.
<laughs>
Ne olur bize yardım edin. Bize güç vermek istiyorsanız kanala abone olup video like atın.
Ne olur yardım edin, ne olur.
Ne olur. Ya İlayda of, ne yapacağım abimsiz ya. Abimin bu durumuna çok üzülüyorum. Sen de üzülüyor musun? Arkadaşlar peki siz üzülüyor musunuz?
Abi ben üzülüyorum. Oh vallahi Kaan abi yok.
Bak ya, bu nasıl üzülmek?
Çatır üstü şimdi istediğim zaman dışarı çıkabileceğim. Oyun oynayabileceğim. Ama çok özledim.
Arkadaşlar bu hain hala dışarıya düşürüyor ya. Vallahi ben de çok özledim ama Kaan abişimin yokluğu sadece istediğimiz her şeyi yapabilmek. İstediğimiz her şeyi yapabilmek mi? Yok.
İstediğimiz her şeyi yapabilmek mi?
O zaman İlayda arabaları çıkar.
Evet.
Tura çıkıyoruz.
Çabuk. Yarış başlasın.
Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi arabalarımız geldi. Tek işimiz arabalarımızı boyamak. Arkadaşlar İlayda benzinci olmuş, benzin dolduruyor valla. Bu arada benzinlere de bayağı zam geldi. Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi İlayda burada boyalarımız var. Ben mavi boyayacağım. Bir de şunları alalım. Sen de diğerinden boyarsın. Arkadaşlar şimdi boyamızı hemen şöyle mavi ile birleştirip hoppala spreyimizi yapıyoruz. İlayda boyuyorum ben, hazır mısın? Hop. Arkadaşlar vallahi arabam masmavi oldu. Aynı.
Hop.
Ya İlayda ne yapıyorsun?
Hop.
İlayda yapma. Yapma bak, boyamız bitecek.
Tamam tamam abi tamam. Tamam.
Allah Allah ya.
Tamam.
Çek spası. Arkadaşlar tamam, arabalarımızı boyadık. İlayda o zaman tek şeyimiz. Arkadaşlar İlayda'ya bir şimdi şaka yapacağım. İlayda gözlerini kapat. Gel buraya, gözlerini kapat.
Abi gö gözümü kapatsam oraya giremem ki.
Hayır, arabayla geleceksin bak. Bekle dur.
Heh. Tamam böyle İlayda şimdi bineceksin, tamam mı?
Ne yapacağım abi?
Ben sana gaza bas dediğimde gaza basacaksın. Gözlerini kapattın mı?
Abi dur bir dakika. Kapattım.
Tamam. Ben sana gaza bas dediğimde gaza basacaksın. Arkadaşlar şimdi İlayda uçak göreceksiniz. İlayda bas gaza.
Basıyorum abi. Abi.
<laughs> Arkadaşlar İlayda'yı bir uçurttum. Hadi kafayı yedi. Şimdi sıra bende. Hadi bakalım. Arkadaşlar o zaman ben de uçuyorum. Oh! Oh! Allah'ım. Ah, İlayda telefonum çalıyor. Bir dakika arkadaşlar, telefona hemen bakmam lazım. Allah beni edecek. Eşek sıpası dur. Alo efendim, kimsiniz?
Merhabalar efendim.
Merhabalar da kimsiniz?
Ben de bir ajan.
Aa ajan, peki beni niye aradınız ki?
Size bir haberim var Efe Bey.
Ne haberi ya?
Kaan Style Bey kısa bir süre daha dönemeyecek. Haberiniz olsun, iyileşmesi hala devam ediyor.
Aa.
Kaan Style iyileşene kadar evin içinde size bir sürpriz bir hediye bırakmış.
Oo sürpriz bir hediye mi? Tamamdır, başka bir şey demiyorsanız kapatıyorum.
Yok yok, görüşürüz.
Kapattım arkadaşlar yüzüne. İlayda İlayda.
Efendim abi.
Abim kısa bir süre daha dönemeyecekmiş ama bize evin içinde bir tane sürpriz bırakmış. İzlemiş yani.
Sürpriz mi? En sevdiğim. Çabuk sürpriz almaya gidiyoruz. <laughs> Yanlışlıkla arkaya bindim.
Abi bas. Oh.
Bas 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 bas. Abi bas bas bas. Öyle.
Oh, oh Allah. Oh, oh. Aa, havuza girdi. Havuza soktum aracı.
Ya. Ya hamsi olayı fare tuttun ya. Hadi gel hadi gel hadi hadi gel.
Oo, efe berke gücü al bakalım.
Heh. Abi burada herhalde, burada burada burada. Hemen bakayım. Aa, burada herhalde, burada burada. Abi şok abi şok abi nerede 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 nerede?
Bilmiyorum İlayda, bilmiyorum bilmiyorum. Oh İlayda bir bakayım üst katta falan olabilir acaba. Arkadaşlar bakmam lazım ya. Hemen üst katta arayalım arayalım. Aa İlayda aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Efendim abi.
Ne yapalım biliyor musun? Gidelim, dedektör vardı ya bizim evde sandıklarda.
Efendim.
Dedektörü alalım ve dedektörle arayalım.
Evet.
Eğer dedektör mesela şey yapıyorsa dıt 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 ediyor.
Eee tamam o zaman yapalım hadi.
Şimdi hazır mısın abicim?
Hazırım abi, hazırım hazırım hazırım.
Arkadaşlar şuraya hemen dedektörleri ayarlayalım yani. Hop. Bu dedektörümüz zaten. Burada kırmızı şey var arkadaşlar. Heh, şunları şöyle koyalım. Al İlayda sen bunu kullanacaksın.
Tamam abi.
Arkadaşlar ben de bunu kullanacağım. Böyle arayacağız valla. İlayda arayan başa bakalım. Arkadaşlar gösteriyor bir yerlerde var ya, etrafta falan diyor, bakalım bir. O İlayda. Ses gelmiyor İlayda hala. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar buraya bakalım. Sanırım evin aşağısında gösteriyor İlayda. Evin aşağısına in, evin aşağısına in. Çabuk çabuk çabuk.
İndim abi, indim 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 indim.
Tamam tamam ben üste bakayım, sen evin aşağısına bak.
Ya vallahi hiç uğraşamam vallahi bulmakla. Şu T N T nerede? Ha şunu patlat zaten ortaya çıkar. Hadi bakalım. Nerede acaba, nerede?
Efe abi şartı saldırıyorlar.
Aa Allah! Bomba patladı! Oh, İlayda!
E, e, Efe abi ben T N T yanlışlıkla şey yaptım da oraya.
Eşek sıpası ne yaptın sen? Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Ay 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 yapma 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 abi abi yapma abi yapma ya.
Gel buraya.
Kaç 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 kaç.
Allah Allah ya. Gel buraya gel. Arkadaşlar ya bu İlayda çok hızlı koşuyor, yakalayamadım. İlayda neredesin bak, çık ortaya, kızmayacağım abicim.
Arkadaşlar hamsi boylum beni burada bulamaz. Hop şöyle şöyle yapalım şöyle yapalım durun bir şurayı kapatayım. Hop şöyle. Aha burada beni var hayatta bulamaz. Aha. Aha burada bir şey var. Efe abiş! Efe abiş koş!
Ya İlayda neredesin? Allah Allah ya, sabahtan beri şey arıyorum zaten. Aa buldun mu?
Evet abiş ben buraya saklandım senden çarpmak için. Kaan abi yatağın altına koymuş herhalde bak burada.
Aa ver ver ver, çabuk ver.
Alattım abi alattım.
Arkadaşlar bakalım, Efe ve İlayda sizi çok özledim. Geçici olarak kanalımı sana veriyorum Efe. Şehirde sana emanet, ben dönesiye kadar onlara iyi bak. Şifrem ikinci seviyede. Şifre Efe'yi çok seviyorum. Vay be aslan abişim benim ya. Şifreyi bile Efe'yi çok seviyorum koymuş. Abişimin kanalı yani şu an bizim oldu. Ve yani bu kanal arkadaşlar şu an biz video falan çekeceğiz. İlayda bu şifre çok önemli.
Efendim abiş.
Bizim bunu saklamamız lazım. Bir de arkadaşlar abişim gelene kadar bence ona bir sürpriz yapmalıyız yani geldiğinde falan. Sizce ne sürpriz yapalım yani, yorumlara yazın. Abişim çünkü iyileştiğinde böyle mutlu olsun veya ne bileyim bir şeyler yapalım yani. Aklınıza gelen şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi düşünüyorum İlayda acaba ne yapsak ne yapsak diye. Hmm.
Abiş gel en iyisi Kaan abişin kanalında güzel bir video çekelim abiş gel.
Tamam çekelim, ne çekeceğiz?
Abiş al bak bu mikrofonun al.
Tamam, mikrofonum.
Şimdi kameranın da dur kamerayı yanlışlıkla koyayım dur bir. Hop bu da kamera. Hazır mısın?
Hazırım.
Videomuz şarkı yani o ses Minecraft tamam mı?
Tamam.
Kayıt başla.
Seni görünce ellerim titrer. Seni görünce gözlerim üzülür. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Bu sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler.
<laughs> Ne kadar duygusal bir şarkı. Ağlamaktan gözlerimden yaşlar akıyor abi.
Ya İlayda ben şarkıcı falan mı olsam YouTuber'lığı bırakıp ne yapsam arkadaşlar, vallahi benden şarkıcı falan olur, bir rap map yazar. Oh yeah Efe Berke ha ha. Ne oldu İlayda, niye vuruyorsun?
Sıra bende çık. <clears throat> Kameraya geç.
Tamam geçtim.
<clears throat> Hazır mısın?
Hazırım.
Kırmızı hamsi gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı İlayda geliyor.
Aaaa!
Oltasını. <laughs> Abi ne oldu? Ne oldu ne oldu ne oldu?
İlayda senin araban da oraya attım, benim arabam da burada. Artık arabalarımız da bozuldu suda.
Ya kaydını bitirdin abi, çok güzel şarkıydı.
Of. Hı. Puh.
Abi çok güzel şarkıydı, niye durdun ki?
İlayda kafana araba atsam ne yaparsın? Al bakalım.
Ama devamı çok güzeldi bak, devamı çok güzeldi.
Hayır devamlı falan istemiyorum, Allah Allah sus.
Balıkçı İlayda geliyor.
Tuz burada.
Ne yapıyor muyuz? Hacker ne diyorsun ya? Sen niye geldin? İlayda bu hacker kötü birisi, dikkatli ol abi.
Tamam abi tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Abi ne yaptın oha.
Burada eğlentiler duydum ve neden eğlendiğinizi duymak istiyorum Efe Berke.
Sana ne? Abişimin kanalına video çekiyoruz.
Nasıl yani? Kanala video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Yani Kaan size verdi mi YouTube kanalını?
Evet o benim abişim. İstersen ver istersen vermez. Sana ne?
Yani YouTube kanalı şifresi sende öyle mi?
Evet ben de.
O zaman ver bana.
Hayır vermeyeceğim. Niye vereyim?
Vereceksin. Kaan Style'ın kanalını çalacağım.
Hayır öyle bir şey yapmayacaksın.
<laughs> Yapma.
Abişimin kanalını çalamazsın.
Gel buraya.
Oh oh İlayda.
Aa, gel buraya.
Sana gücü. Al sana. Al sana.
Abi şey vurma, abi şey vurma. Hain hacker.
Tamam. Sen kimsin abişimin kanalını çalacaksın ha? Abişim hasta yatağında yatıyor.
Gel buraya.
Abişimin kanalını asla çalamazsın. Abişimin kanalını asla sana vermem. Oo Efe Berke gücü. Efe Berke gücü. Efe Berke gücü. Efe Berke gücü.
Hacker seni öldürecek. Hacker seni öldürecek.
Sus. Sus. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. İlayda sen de anca orada git abicim izle tamam mı? Kameraya falan çek. Arkadaşlar hacker'ı bayılttı mı?
Abiş.
Ne oldu bu?
Ruh.
Ne oluyor?
Abi ruh kaldı yine. Ne oldu abiş?
Tövbe tövbe. Arkadaşlar.
Bu ne abiş?
Garip. Arkadaşlar ne oldu acaba? Şaşırdım İlayda. Ben korkmaya başladım abicim. Kanalın şifresini acilen saklamamız lazım. Çabuk arabalara bin gidiyoruz.
Atla abiş, atla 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 atla.
Hadi hadi gidiyoruz İlayda. Hadi bakalım. Aaaa! Allah. Arkadaşlar hemen gitmemiz lazım.
Aaaa!
Oh, arkadaşlar hemen gidip uzaklara abimin kanalını saklamamız lazım. Ya da bunu direkt kül edelim. Zaten şifre artık çok kolay biliyorum yani. Bunu yakalım bence. Evet mantıklı olan bu.
Abiş gelsene buraya.
Ya nasıl geleyim İlayda dur ya. Arkadaşlar hemen kaçalım şuradan hop hop. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hepiniz adam demişsiniz. İlayda ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz şey çok önemli. Lan elimden nereye gitti bu kitap? İlayda! Ne yaptın sen?
Çok acıkmıştım çok.
Allah'ım arkadaşlar kitabı yedi ya. Abimin YouTube şifresini yedi. Maymun.